Örnek 7 diyoruz ve 7. örnekte Ali bir yemek kuyruğunda baştan n eksi arkadaşlar birinci kişidir. 2n eksi birinci kişidir. Baştan 2n eksi birinci, sondan ise 2n eksi arkadaşlar n eksi ikinci kişidir. İkinci kişidir. Buna göre diyor sırada 83 kişi olduğuna göre, sırada 83 kişi olduğuna göre Ali baştan kaçıncı kişidir? Ali baştan kaçıncı kişidir? Şimdi soruyu anladık zannederim. Ali'nin yemek kuyruğunda bir bu pozisyonu var. Burada arkadaşlar sıranın başıydı burası. Burası da arkadaşlar sonuydu. Ali'nin baştan saydığımızdaki pozisyonu 2n-1, sondan saydığımızdaki pozisyonu da n-2 idi. Ali'yi hem baştan arkadaşlar hem sondan saydığımız için iki kere sayımın içerisine girdi. Biri çıkarmam gerekecek. Yani Ali 2n-1 artı n-2, fakat iki kere saydığım için bir taneyi çıkarıyorum. Sırada 83 kişi var. 3n eksi 3 eksi 4 oldu. Eşittir 83. 3n eşittir 87'den n eşittir 2, 29 olarak bulunmuş oldu. N'in baştan kaçıncı kişiydi Ali? Şunu sorduğu için 2n eksi 1 yani 2 çarpı 29 eksi 1'den burası arkadaşlar 58 eksi 1 57. sırada olduğunu yakalamış olduk. Diğer bir örnekle devam edeceğiz. Zannederim anlaşıldı. Niye bir çıkarıldığı konusunda tereddütünüz varsa Ali iki kere sayılmasın diye. Belki not alan arkadaşlar olabilir. O yüzden bunu da notlarınızın içerisinde bulundurmanızı öneriyorum. Şu anda 8. örneği size silerek yazmak istiyorum buraya. Hemen burayı da temizleyeyim. Ve sorumuz şu şekilde gelsin. Demek ki bir kişi olduğu zaman hem sondaki hem baştakinci kelimeyi alıp bir çıkarmamız gerekiyordu. Soruda eğer diyor arkadaşlar Ali sinema kuyruğunda, Ali bu sefer yemekten sonra sinemaya gitti. Sinema kuyruğunda baştan 17. 17. Son, Demet de sondan, Demet ise sondan arkadaşlar 13. kişidir.
Ali ile Demet arasında 5 kişi olduğuna göre sizler de arkadaşlar takibinizi yapıyorsunuzdur. Bu sırada en az A şıkkı en az, B şıkkı en çok kaç kişi vardır? Sorumuz böyle gelmiş olsun. Ali'nin ve Demet'in, yani iki kişinin bulunduğu bir sinema kuyruğu var. Bu arada arkadaşlar bu sinema kuyruğundaki en azı yapacağız. Sinema kuyruğunun başı burası, sonu burası arkadaşlar. A şıkkından bahsediyorum, yani en azı bulmaya çalışıyorum. Burada Ali sinema kuyruğunda baştan 17. idi. Yani buradaydı 17. olarak. Sondan ise arkadaşlar Demet de Ali'ydi bu 17. sırada. Demet de sondan arkadaşlar kaçıncı kişiydi? 13. kişiydi. Demet'i burada kabul ettim. 13. kişi olarak Demet sondan 13. kişi olarak yazıldı. Ama fakat bunların aralarında 5 kişi vardı. Bu 5 kişiyi ne yaptım? Araya kaynattım ki sırada kişi sayısının az olduğunu yakalayabilmek için. Hemen bunun bir pratiğini veriyorum. Pratik yol, bir de uzun yoldan anlatacağım. Pratik yolu şudur A şıkkının. Eğer Ali'nin baştan kişi sayısıyla Demet'in sondan kişi sayısını toplayıp aradaki kişilerin üzerine kendilerine ekleyip çıkardığımızda burası 30, burası 7, sıranın 23 kişi olduğunu, sırada en az 23 kişi olduğunu yakalamış olabiliriz. Sevgili arkadaşlar, sebebi, pratik yolun sebebi demek ki pratik yolda en az dediğinde sondaki, yani diğer kişinin bulunduğu sırayla ilk kişinin bulunduğu sırayı toplayıp daha sonra aradaki kişilere kendilerine ekleyip işlemi yapıyoruz. Bunu detaylandıracak olursak Ali 17. kişiydi baştan. Arada 5 kişi var. 17'nin arkasında 16 kişi var arkadaşlar. 5'i düşürdüğünüzde kaç kişi olmuş olacak? 11 kişi olacak. Demet'i de düşürdüğünüzde burada 10 kişi olacak. Aynı şeyi bunun üzerine yapıyorum. Demet sondan 13. kişiydi. Arkasında 12 kişi olacak. 5'i düşürdüğünüzde 7 olacak. Ali'yi de düşürdüğünüzde burada 6 kişi olacak.
Yani sırayı topladığımızda 10 kişi vardı buradan. Bir de Demet vardı 11. 5 kişi arada vardı. Sonra bir tane Ali vardı. Sonra arkalarında da 6 vardı. 10, 11, 16, 17, 6 daha arkadaşlar 23'ü yakalamış olacağız. Yani yazarak da gerçekleştirebiliriz ama biz pratik yolda bunların bulundukları sıraların toplamını arada bulunan kişilere 2 ekleyerek çıkarıp işlemi gerçekleştirebiliriz. En fazla sorusu nasıl çözülüyor? O çok basit. Bu kavrandaysa hemen B şıkkını için size tahtada yer ayırtmak istiyorum. Hemen bunu sildim ve en fazla, yani en fazla sırada kaç kişi vardır diyor. Onu yapalım bakalım. B şıkkımız en fazla kaç kişi vardır sorularında da bunda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü sıranın başı burası, sonu burası bulunuyor. Ve Ali'yi direkt buraya alırım. Ali baştan 17. kişiydi. Demet sondan 13. kişiydi. Demet de burada. Aralarında da 5 kişi var. Direkt toplamı kadar 17. Ali bu sefer sayılıyor. 2 kere değil bir kere sayılıyor. Demet 13. 13 dediği için iki kere saymıyoruz. O yüzden 13'ü direkt alıyoruz. Aradaki kişiyi de topladığımızda 35 kişi olduğunu yakalamış oluyoruz. Yani kişi sayılarının bulunduğu sıra sayılarını aradaki kişiyi de ekleyerek işlemi en fazla da gerçekleştiriyoruz. Ali tek başına olsaydı bir çıkarmamızın sebebini unutmamamız gerektiğini de ısrarla belirtiyorum. Sebebi iki kere hem sondan hem baştan sayıldığı için iki kere sayılmasını engellemek adına bir çıkarmıştık. Fakat burada hiç kimse iki kere sayılmadı. Hepsini toplayarak işleme dahil etmiş bulunuyorum. Şimdi arkadaşlar 8. örnekle size bu kuyruk sorularını da sonlandırmış olacağım. Diğer bir soru tipiyle devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Yine örnek 8 dedik. Demiş oluyor ki burada Ali, bu örnek 9 oldu zannederim. Çünkü Ali'nin yemek kuyruğundaki kısmını da halletmiştik. Ömer diyor arkadaşlar baştan, Ömer baştan 16. kişi, yine 2 kişi var. Faruk da sondan 12. kişidir. Aralarında 10 kişi olduğuna göre aralarında 10 kişi varsa bu sırada En az, en azın altını çiziyorum. Kaç kişi vardır? Şimdi değerli dostlar, buradaki işlemi yaparken yine iki kişinin olması ve en azın olmuş olması çizerek yapabileceğiniz gibi benim size anlatmış olduğum pratikle de gidebileceğimizi gösteren bir ifade. Tekrar gösteriyorum. Burası sıranın başıdır. Bu tarafı da sonudur. Ve en az dediği için birbirlerine yakınlık derecelerini bu şekilde gösterebilirim. Ömer baştan 16. kişiydi. Yani buraya Ömer yazıyorum. Ömer'in bulunduğu yer 16. kişi. Faruk ise bu tarafa da Faruk yazdım. Faruk ise sondan 12. kişiydi. Aralarında 10 kişi vardı. Buradan arkadaşlar işlemi yaparsam 12 bulundukları sayıların, sıraların bulundukları yerinden aradaki kişiye 2 ekleyip 2 kere sayılmalarından ötürü çıkarıyorum. Burası arkadaşlar 28, eksi 12'yi çıkardığımızda yanıtımız 16 kişi olarak bulunmuş olacaktır. Ve işlemi eğer mavi kalemle üzerinde göstermem gerekirse Ömer 16. kişiydi. Kendisi hariç arkasında 15 kişi var. 10 kişiyi düştüğümde arkadaşlar 16 idi. 15 kişi var. 10 kişiyi düştüğünde 5 kişi. Bir de Faruk düştüğümüzde bu tarafa 4 kişi kalmış oldu. Bir de Faruk 5 oldu. 10 kişi var. Aynı şekilde Ömer için yaptıklarımızdan sonra Faruk sondan 12 idi. Faruk düş arkasında 11 kişi var. 11 kişinin 10'unu düştüğümüzde bir kişi var. Yani direkt sonda bulunuyormuş Ömer. Yani bu tarafta bulunuyormuş. Hemen işlem yapıyorum. 4 artı 1 Faruk artı 10 kişi. Bir de arkadaşlar kaç kişi var? Demek ki 1 de olmuş oluyor. Cevabımız kaç oldu? 5, 6, burası 4, 5, 15, bir daha 16 olarak bulunmuş oldu. Kaldı ki bizim pratik yöntemle de 16'mızı yakalamış olduk. Burada arkadaşlar en fazla deseydi de direkt 12 ile 16'yı topluyordum, 20, 28, bir de 10'u topluyordum, 38 kişi olduğunu herhangi bir işlem yapmadan ya da herhangi bir şekilde problem yaratmadan işlemimizi yapıyorduk. Size çok ufak bir hatırlatma yapayım. Bazı kitaplarda ve bazı sınavlarda sorulan sıra yani kuyruk sorularında bazen şöyle ifadeler gelebiliyor. Ömer diyor baştan 16. kişidir ve sona daha yakındır. Ya da Faruk sondan 12. kişidir ve başa daha yakındır denildiği zaman, yani sondan demiş olmasına rağmen başa yakın, baştan demiş olmasına rağmen sona yakın diyorsa aslında soruda en az kelimesini gizli bir şekilde soruyor demektir. Ya da Ömer baştan 16. deyip başa yakındır, Faruk sondan 12. kişidir ve sona yakındır derse bu da en fazlayı soruyor demektir. Yani baştan deyip başa, sondan deyip sona yakın diyorsa zaten bir problem yoktur. En fazlayı soruyor ama sondan deyip başa yakın, baştan dediği insanı da sona yakınlaştırıyorsa, araya kişileri de sokuyorsa bu işimin de en az sorusu olduğunu yakalamış oluyoruz. O tip sorularla da karşılaştığınızda bu soruda en az mı en fazla mı diye aramanıza gerek yok. Çünkü gizli bir şekilde en fazlalık ve en azlık durumu söz konusudur.